Ceza Hakimimiz Sayın Emre Yıldırım Er meydanımıza şeref vermiştir. Sayın Başkanımız adına hoş geldin diyoruz. Ve yine İznik Ceza Hakimimiz Sayın Mahmut Yavuz Er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Yine beraberlerinde Yenişehir Ceza Hakimimiz Sayın Atakan Aslan Er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Yine beraberlerinde İznik Belediyesi Meclis Üyemiz Sayın Nevzat Savaş Er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Yine Elmalılı Emekli İmam Sayın Hayrettin Demirci Hocam Er meydanımıza şeref vermiştir. Hoş geldin diyoruz. Yeter.
Dikkat! Dikkat! Yıldız pehlivanlarına duyurulur. Bütün yıldız pehlivanları hazır olsunlar. Sırayla çağıracağız. altmış beş, yetmiş. Şu anda er meydanına gelsinler. Yıldızlar altmış beş yetmiş, çok acele.